S E O'da yeni bir döneme giriyoruz. Artık sadece arama motorları için değil, yapay zekalar için de web sitelerimizi optimize ediyoruz. GEO stratejilerinde en önemli üç püf nokta adını verdiğimiz bu mini seride yapay zeka destekli arama motorlarında öne çıkabilmeniz için dikkat etmeniz gereken en önemli üç içgörüyü paylaşacağım. Bugünkü videoda serinin ilk ve belki de en önemli konusuna değineceğiz. Yapay zeka için anlamlı içerik üretimi. S E O yalnızca anahtar kelimelerle sınırlı değil. Yapay zeka destekli arama motorları içerikleri kelime düzeyinde değil, anlam ve bağlam düzeyinde analiz ediyor. Dolayısıyla içeriklerinizin nasıl yapılandığı veya neyi ne kadar anlattığı artık çok daha önemli. Yapay zeka modelleri içerikleri segmentlere ayırarak anlamlandırıyor. Bu nedenle içeriklerinizin bölümlere ayrılmış, başlıklarla yapılandırılmış ve mantıklı geçişler içeren bir düzeyde sunulması önemli bir avantaj sağlayacaktır. Bununla birlikte kullanılan dil de büyük bir önem taşıyor. Fazla teknik, karmaşık veya yapay ifadeler hem kullanıcı deneyimini olumsuz etkileyebilir hem de yapay zekanın içeriği doğru anlamasını zorlaştırabilir. Bu nedenle açık, sade ve bağlama uyumlu bir dil tercih edilmesi son derece önemli. Son olarak içeriğin kullanıcı arama niyetiyle uyumlu olması önemlidir. Yani bir sayfa yalnızca bilgi aktarmamalıdır. Kullanıcının gerçekten ulaşmak istediği hedefe katkı sağlamalıdır. Örneğin kullanıcı ekran yansıtma nasıl yapılır şeklinde bir sorgu gerçekleştirdiğinde içeriğin yalnızca bu özelliği anlatması yeterli değildir. Adım adım uygulanabilir bir çözüm sunması, hangi cihazlarda nasıl çalıştığını göstermesi ve mümkünse görsel destekle ilerlenmesi beklenir. İçerik üretirken aslında en önemli kriter bu sayfanın kullanıcının ihtiyacını gerçekten karşılıyor mu sorusuna net bir yanıt verebilmekten geçiyor.